Durdurulamaz bir güç, sarsılamaz bir irade ve dinmek bilmeyen bir öfke. Sparta'nın hayaleti ve savaş tanrısı, tanrı katili. Aynı zamanda bir lider, bir eş ve bir baba. Kaderin ta kendisine meydan okumuş ve kazanmış birinden bahsedeceğiz. God of War serisinin kudretli kahramanı Kratos kimdir diyerek bir yolculuğa çıkalım. God of War, Sony'ye bağlı Santa Monica Studios tarafından geliştirilip oyuncularla ilk kez 2005 yılında PlayStation 2 üzerinde buluştu. Yunan mitolojisi uyarlaması olarak nitelendirebileceğimiz bu aksiyon macera oyunu o günden bugüne her nesil PlayStation oyuncusuyla buluştu. Oyuncuların karaktere ilk bağlanma sebebi ise onlara bir güç fantazisi sunabilmesiydi. Kaslı vücudu, sert mizacı ve akıl almaz kuvvetiyle gücün vücut bulmuş hali gibiydi. Oyuncuları karaktere bağlayan bir diğer unsursa serinin konu aldığı intikam hikayesiydi. Kratos'u ilk tanıdığımızda intikam ateşiyle yanıp tutuşan kontrolsüz bir öfke ve şiddet unsuruydu. Ares tarafından acımasız bir oyuna getirilip eşi Lysandra ve kızı Calliope'yi katletmişti. Daha sonra babası olduğunu öğrendiği Zeus tarafından ihanete uğradı ve tüm bunlardan sonra dünyayı yerle bir etmeye ant içti. Orijinal serinin sonunda gittiği her yere yıkım ve ölümü götüren Kratos, Zeus'un korktuğu her şeyi onun başına yıkmıştı. Zeus'un ihaneti de aslında korktuklarından kaynaklanıyordu. O da Kratos gibi kendi babası Kronos'u öldürmüştü. Kratos'a yaptığı gibi Kronos da ona ihanet etmişti. Kronos'un da Zeus'un da ihanetlerine benzer bir kehanet sebebiyet vermişti. Bir oğul babasının canına kastedecekti. İkisi de bu kehaneti ve bu döngüyü kırmak adına oğullarına ihanet etmiş ve kadere karşı koymaya çalışırken bilmeden ağına düşmüşlerdir. İki baba da evladının elinde can verdi. Orijinal seri 2010'da son bulduktan tam 8 sene sonra Santa Monica seriye tekrar döndü. Ama bir farklılık vardı. Bu yeni oyun God of War 4 başlığıyla gelmiyordu. Cory Barlog yönetmenliğindeki bu oyun aslında seriye yeni bir soluk getiriyordu. Yunan mitolojisinde kıyametle sonuçlanan hikaye kaldığı yere hem zaman hem de mekan olarak çok uzaktı. Kratos artık uzun sakallıydı. Bir baltası ve bir de oğlu vardı. Ne hayranların gözdesi olan Kaos'un kılıçları ne de Yunan mitolojisine dair hiçbir şey yoktu. İskandinav mitolojisini kendine sahne edinmiş bu oyunda karşılaştığımız Kratos çok daha farklıydı. Oyuncuların karşısında daha durgun ve daha olgun bir karakter vardı. Eski gücünü kaybetmemiş, aksine öfkesini ve hiddetini dizginlemişti. Annesini kaybedene kadar pek yanında olmadığı Atreus'la beraber bir baba olmayı öğrenmesi gerekiyordu. Kratos'un oğluna karşı tutumu mesafeli ve katıydı. Bütün bunların yanında hem kendi geçmişini hem de evladının gerçek doğasını da Atreus'tan gizliyordu. Eğer Kratos'un yaptıklarını bilse ona sırt çevirmesinden korkuyordu. Tanrı olduğunu öğrense Zeus'un başlattığı döngünün tekerrür etmesinden korkuyordu. İkonik silahlarını bu yüzden saklamış Bu yüzden uzak diyarlarda herkesten saklı bir hayat kurmuştu kendine. Ve eğer eşi Faye ölmeseydi belki de bu böyle devam edecekti. Kratos'un değişimini tetikleyen macerayı da Faye'in son dileği başlatacaktı. Faye vasiyetinde 9 diyardaki en yüksek tepeye çıkın ve Atreus'la küllerimi o tepeden saçın demişti. Bu ana kadar Atreus'la arasına mesafe koymuş olan Kratos ilk defa oğluyla gerçek anlamda vakit geçirecekti. Korktuğu baba oğul cinayet döngüsü de bu macerayla kırılacaktı. Olacaklardan bir haber Kratos bu vasiyeti yerine getirene kadar karşılaştığı şeylerden öğrendiği ve gözlemlediği şeylerle bunu başaracaktı. Bu yolda da karşısına çıkan en iyi örnek tabii ki de İskandinav tanrılarının aile dinamikleriydi. Manipülatif ve sevgisiz bir baba olan Odin, tıpkı Kratos'un geçmişte olduğu gibi yıkım ve dehşet getiren bir canavar olan Thor, annesi Freya'yı öldürmeye ant içmiş Baldur ve daha niceleri örnek olarak sayılabilir. Bu örnekler baba oğul ikilimiz için bazen ibret alınacak hikayeler, bazen de korkutucu benzerlikler doğuruyordu. Yolculukları ikisini de olgunlaştırarak nesillerce Tanrı'nın kapana kısıldığı cinayet döngüsünü de birbirlerine dürüst ve yakın olarak kırabileceklerini gösterdi. Kratos geçmişini Atreus'a açtı ve oğluyla arasına koyduğu duvarları yavaşça yıkmaya başladı. Böylece nefret ve şiddet döngüsünden kendilerini kurtarmış oldular. Kitlesiyle beraber büyüyen, olgunlaşan bu karakter sevenlerine ona daha da bağlanabilmeleri için yeni bir pencere açtı. Öfkeli ve vahşi bildiğimiz o genç ve küstah Spartalı artık sadece bir savaş tanrısı değildi. Ragnarok'un gerçekleşmesiyle beraber 9 diyar için ayrıca bir umut sembolü de olmuştu. Gözlerinin içine artık korkuyla değil, sevgi, saygı ve minnetle bakıyorlardı. Kratos, intikam, şiddet ve pişmanlık dolu bu uzun yolun sonunda kefareti buldu ve kendine yeni bir yol çizdi. Yaklaşık 20 yıldır bizimle olan Kratos'un yolculuğu henüz tam olarak bitmiş gibi durmuyor. Atreus'la beraber ikisini yeni maceraların beklediği söylentileri gelmeye devam ediyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dördüncü boyutu takip etmeyi ve Kimdir serisinin diğer videolarına da bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.